Kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoyu bir takipçimizin bizden isteği üzerine hazırladık. Eğer siz de bizden bir video isteğinde bulunmak istiyorsanız bunun için kanalımızın topluluk sekmesinde bulunan gönderiye yorum yazabilirsiniz. Bugünkü konumuz Instagram hikayelerine YouTube video linki nasıl eklenir, bunu göstereceğiz. Başlayalım isterseniz. Öncelikle YouTube'u bir açalım. Videomuzun linkini kopyalayacağız. Bunun için de videonun altında sağ tarafta bulunan üç nokta simgesine tıklayalım. Burada paylaş diyelim. Bağlantıyı kopyala. Bağlantımız kopyalandı. Instagram hesabımızı açalım. Hesabımızda hikaye paylaşmak için önce artıya basalım. Hikaye. Şimdi bir resim çekelim. Seçelim. Arama satırına link yazalım. Bağlantıyı seçelim. Daha önce kopyalamış olduğumuz linkimizi buraya yapıştıralım. Bitti diyelim. Biraz aşağıya çekelim. Buraya bir şeyler yazalım. Seçelim. Seçelim. Bitti. Şu an hikayemizi paylaştık. Hikayeyi seçelim.
Şimdi YouTube'a yönlendirdi bizi. Video açıldı. Videoda sesimle anlaşılamamışlık olabilir. Bu tamamen rahatsızlığımdan dolayı. Video işinize yaradıysa videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.